28 Ağustos 1922, bir gün önce öğle saatlerinde Yunan cephesi yarılmıştır ve Yunan 1. Kolordusu artık iki parça halinde çekilmeye başlamıştır. Parçalardan birisi 1. ve 7. Tümenler General Frangu komutasında Dumlupınar istikametine çekilirken Trikopis'in komutasındaki diğer geri kalanlar ve bağlı birlikler dediğimiz unsurlar ve bir de Afyon'da kurdukları Yedek Subay Okulu'nun öğrencileri de biraz daha kuzeyde Döğer tarafında bulunan Yunan 2. Kolordusu ile birleşmek üzere kuzeye doğru hareket etmişlerdir. İkisinin de merkezinde hemen kuzeybatıda bulunan İlbulak Resul Baba hattı vardır. Oraya yerleşip ikinci bir savunma hattı kurma düşünceleri vardır. Önceden tahkim edilmiş direneklerde. İşte bunun için Sincanlı Ovası'na kaçırdıkları tümenlerden Yunan 4. Tümeni. Şu anda bulunduğumuz yer hemen önümde, benim yaklaşık 1 kilometre önümde Köprülü köyü var. Afyon'un Köprülü köyü. Afyon Köprülü köyünün çevresinde ordugahlarını kurarlar. Onların düşüncesinde Plastiras komutasındaki 542 Efson alayı daha önceden buraya yerleşerek emniyet almış, bu birliklerin güvenli bir şekilde çekilmesini sağlamıştır. Onlar öyle düşünmektedir. Fakat Albay Plastiras birliğiyle beraber buradan Dumlupınar istikametine devam etmiştir. Burada emniyet almamıştır. İşte bu yanlış bilgi üzerine gelişen saçma bir özgüvenle General Albay Dimaras tedbir almadan doğrudan ordugahını buraya kurar ve 27 Ağustos gecesini bu bölgede geçirir. Sorun şudur. Arkadan gelen, takip eden bizim birliklerimizden 23. Tümen'de, yani bir gün önce Yunan cephesini yaran Ömer Halis Bey'in 23. Tümeni de hemen gördüğünüz şu tepenin arkasında aynı şekilde gece istirahate geçmiştir. İki birliğin birbirinden haberi yoktur. 28 Ağustos 1922, yani 100 sene önce tam bugün. Sabah çok erken saatlerde, biz biraz daha geç kaldık. Bu tepenin arkasındaki Türk birliklerinin öncüleriyle burada yerleşmiş olan Yunan 4. Tümeni'nin artçıları bu tepenin üzerinde burun buruna gelirler. İşte o ilk karşılaşmanın şokunu üzerinden çok daha erken atan Ömer Halis Bey hemen ağır makinalıları tepelere yerleştirir, topçularını, bataryalarını sütreye sokar ve hiç beklemeden doğrudan Yunan 4. Tümenini ve ordugahını ateş altına alır.
Yunanlar bir miktar karşı koymak isterler. Nitekim hemen şu sırtın arkasında o tesadüf muharebesinin şehitlerinin mezarları da var. Ama çok etkili bir karşı koyma olmaz bu. 23. Tümen tam anlamıyla buradaki Yunan 4. Tümenini itlaf eder. Çok az asker buradan sağ kurtulur. Bunu biliyoruz. Çünkü Yunan kaynaklarında net bir sayı vermez. Ama satır aralarından baktığınız zaman kuzeye, yani Trikopis kuvvetlerinin yanına ancak 500 kişi, Kurmay Başkanı beraberinde 500 kişiyle kaçabildiğini ve bir kısım ağırlıklarla bataryalarında Frango kuvvetleri tarafına kaçırıldığını biliyoruz. Hesaplardan Frango kuvvetlerinin yanına kaçan birliğin yaklaşık 4 tabur kadar olduğunu biliyoruz. Bu durumda Trikopis'e 500 kişi, yani bir tabura yakın desek, Yunan 4. Tümenini 9 taburdan ibaret kabul etsek bile en az yarısı burada savaş dışı kalmıştır. Nitekim bu tesadüf muharebesinin sonunda Ömer Halis Bey, Kolordu Komutanı İzzettin Çalışlar'a, İzzettin Bey'e gönderdiği cephe raporunda şu ifadeleri kullanır. Kumandanım, şu anda burada bulunup bu sahneye tanık olamadığınız için derin üzüntü içerisindeyim. Hakikaten bu o kadar önemli bir kırılma anıdır ki bugünün akşamında, yani 28 Ağustos'un akşamında General Trikopis İzmir'e gönderdiği, zar zor gönderdiği bir yazıyla, bir mesajla adeta Hacı Anestis'e yalvaracaktır. Diyecektir ki çok acil bir tümene ihtiyacım var. Eğer bu tümen gelmez ise tekrar bir daha savunma düzeni almam artık mümkün değil. Gözüne kestirdiği de o sırada Eskişehir bölgesindeki bağımsız tümendir. Özellikle bunu vurgular. En azından bağımsız tümeni ivedi olarak yola çıkararak emrime vermenizi rica ederim. Bu asla olmayacaktır ve işte o bir tümen eksikliği nedeniyle Trikopis bir daha hiçbir zaman sağlıklı bir savunma tertibatı alamayacaktır. Tabii Trikopis'in talihsizlikleri ya da hataları bununla sınırlı değil. Başka hataları da var. Mesela yine 27 Ağustos öğle saatlerinde Afyon'u terk ederken telsizini de, yani bütün muhabere şansını da bir trene yükler ve Küçükköy istasyonunda indirilmesini ister. Karargah olarak orayı düşünmektedir. Fakat bu telsiz Küçükköy istasyonunda indirilmesi unutulur. Telsiz gider. İşte o dakikadan sonra General Trikopis, yani buradaki birinci hatta ikinci kolordunun Komutasını yürütecek kişi, Yunan birliklerinin omurgasını komuta edecek kişi artık kör, sağır, dilsiz kalmıştır. Hiçbir şekilde iletişim kuramaz. Tek iletişimi yine kuzeydeki General Digenis'in telsizi aracılığıyla olacaktır ama mesajlarını atlı postayla ona gönderir. İzmir'e gider, İzmir'den gelir, atlı postayla ona ulaşır. Yani her emri bir güne yakın gecikmeyle hayata geçecektir. İşte o bir günlük gecikme, o muhabere iletişim eksikliği burada Yunanları bitirir. Belki de Yunanların buradaki ikinci savunma hattı olarak düşündükleri hemen şuradaki karşımızdaki İlbulak Baba Resul Baba hattında, İlbulak Dağı Resul Baba hattında yerleşememesinin sebeplerinden bir tanesi de işte bu muhabere sorunudur. Sözün özü, 28 Ağustos denince akla gelmesi gereken iki önemli olay var. Bu olaylardan bir tanesi Köprülü Muharebesi. İşte tam gerçekleştiği yer burası. Şu anda gezdiğim topraklar o Yunan 4. Tümeni'nin 28 Ağustos sabahı imha edildiği yerdir. Şimdi diğer ikinci önemli olayın yaşandığı yere gidelim. 28 Ağustos 1922 gününün ikinci önemli olayı, ilkini daha önce söylemiştik, Köprülü Muharebesi, ikincisi de yine süvarilerin yaşadığı bir olaydır. Birazdan ona değineceğiz ama süvarileri anlatmadan önce, devam etmeden önce ikinci büyük olaya Yıldırım Kemal ve arkadaşlarına değinmeden olmaz. Bir klişe yapmak istemedim. Yıldırım Kemal şehitliğinde, eski adıyla Küçükköy, yeni adıyla Yıldırım Kemal Tren İstasyonu'nda anlatmak istemedim bu olayı. Çünkü o müfreze sadece kahraman Yıldırım Kemal'den ibaret değildi. Eminim o ulu şehidimiz de kesinlikle sürekli sadece kendi adının anılmasından rahatsız olurdu. Onun bir müfrezesi vardı. Daha doğrusu birden fazla müfreze doğrudan tümenlerden, süvari tümenlerinden demir yolunu, yani Afyon-İzmir demir yolunu tahrip etmek, Afyon'un İzmir'le olan bütün muhaberesini de, telgraf ve telefon hatlarını da koparmak, bağlantısını kesmek için gönderilmişlerdi. Bunlar tahrip müfrezesi olarak geçiyordu. Şu anda o müfrezenin bu görevi ifa ederken vatana eklediği şehitlerimizden bir tanesinin yanındayız. Burası Afyon'un Başkimse köyü. Başkimse'den Küçükköy'e kadar ki bu hat boyunca muhtelif menfezlere yerleştirdikleri tahrip kalıplarını infilak ettirerek bu demir yolunu tahrip etmek istediler. Aslında bu operasyon 27 Ağustos günü başlamıştı. Fakat Uşak yakınlarında bulunan ikinci tümeni, Yunanların ikinci tümeni ki bu tümen 5 alaylı şişkin bir tümen, neredeyse 2 tümen boyutuna yakın.
Buraya ivedi olarak bir alayını demiryolu muhafızlarını takviye etmek için gönderince 28 Ağustos günü, yani 100 sene önce tam bugün burada muharebeler şiddetlendi. Çok fazla şehit verdik. Akdeğirmen tarafında da yine 20'ye yakın şehidimiz var. Ayaşlı Yüzbaşı Raif ve arkadaşları. Aynı şekilde burada Yıldırım Kemal ve arkadaşları. Hemen Küçükköy, eski adı şimdiki Yıldırım Kemal'de onların da şehitliği var. Burada çok çetin mücadeleler oldu ama sonunda bir şekilde Afyon'la İzmir'in, hatta İzmir'e kadar gitmeye gerek yok, Uşak'taki işte bu ihtiyatta bekletilen Albay Gonatas'ın ikinci tümeninin irtibatını koparmayı başardı bu kahramanlar. Çok büyük bir iş gördüler. Ama süvarilerin asıl kuvvetleri buradan bir 10 kilometre daha kuzeyde Olucak Eğret hattındaydı ve 28 Ağustos günü süvarilerin hem büyük bir kahramanlığına hem de büyük bir trajedisine sahne oldu. Evet, 28 Ağustos 1922. Tam 100 sene önce bugün yaşanan çok kritik, önemli bir olay var. Ödenen çok ciddi bir bedel var ama bunun karşılığında da Büyük Taarruz'dan önce hazırlanan o harekat planının yine kusursuz şekilde işlemesi var. İki önemli olaydan bahsetmiştik bugün için. İşte o ikinci önemli olay. Şimdi hemen şu arkamdaki vadinin ilerisi Olucak Köyü. Olucak Köyü'nde 28 Ağustos sabahı Süvari Kolordusu toplanır. Burada yapılan harekat planına göre 2. Süvari Tümeni hemen doğusundaki, yaklaşık 5 kilometre doğusundaki Eğret, yani bugünkü adı Anıtkaya, orada olduğu tespit edilen Yunan karargahına baskın yapacaktır. 14. Süvari Tümeni de yine Beşkarış tarafına gidecektir. Alınan karar gereğince Süvari Kolordusu Komutanı Fahrettin Paşa'da, Fahrettin Altay'da tümenleri orada bekleyecektir. Hemen burada yukarıda gördüğünüz şu açık renkli karbonatlı tepe, burası Akkaya Tepe. Akkaya Tepe'nin üzerinde de normalde 14. Süvari Tümeni'nin, yani Suphi Kula'nın süvarileri makinalı tüfeklerini yerleştirip tedbir almıştır, emniyet almıştır. 28 Ağustos sabahı saat 8-8.30 sularında 4 alayıyla 2. Süvari Tümeni Ahmet Zeki Soydemir'in hayalet süvarileri doğuya doğru yola çıkarlar. Yolda bayırdan giderken arazinin arızasına uygun şekilde iki alay sağdan, iki alay soldan, iki kol halinde gitmektedirler. Fakat o arazinin arızası nedeniyle sağ koldan giden ve Ahmet Zeki Bey'in de aralarında komuta altındaki alaylarıyla birlikte bulunduğu kol biraz daha açılarak diğer koldan 5 kilometre daha güneyde Kütahya-Afyon şosesine çıkar. Diğer kol, soldan giden kol 2 ve 4. alaylarda doğrudan Eğret'e giderler. Orada da hakikaten karargahı bulurlar ve baskına başlarlar. Güneyden giden kolun karşısına da şans eseri General Trikopis ve onun dışında Afyon'dan kuzeye doğru çekilmekte olan bir kuvvetli kol çıkar. Bunların arasında Afyon'daki Yunanların yedek subay okulunun öğrencileri de vardır. İki tarafta durmaksızın muharebeye girerler. Ahmet Zeki Bey'in 13. ve 20. alayları güneydeki muharebede 100'den fazla kayıp verdirerek, ölü verdirerek Yunanlılara o kolu dağıtırlar. Fakat o sırada kuzeyden gelen top sesleri Ahmet Zeki Bey'e yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu söyler. Nitekim Yunan ağır topçu taburu ve 9. Tümen'in topçusu sütreye girerek doğrudan 2 ve 4. alayları ateş altına almıştır. 2 ve 4. alaylar amacın hasıl olduğunu düşünerek, baskını yeterli görerek süratle geri dönerler. Ne demişti Fahrettin Paşa? İşini bitiren tümen süratle gelecek ve beni Beşkarış köyünde bulacak. 2 ve 4. alaylar süratle Ulucak'a doğru geri dönerler. Diğer iki alayıyla beraber Ahmet Zeki Bey Eğret'e gelir yardıma, desteğe. Fakat o da ateş altında kalınca o da onların arkasından tekrar Olucak istikametine hareket eder. Fakat arkadaki Yunan topçusu onları takip ateşine almıştır. Onları vura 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 kovalar. Ahmet Zeki Bey'in arasında bulunduğu öncü kol 2 ve 4. alayla beraber Ulucak'a vardığında Akkaya Tepe, hemen şu arkamda gördüğünüz Akkaya Tepe'deki 14. Süvari Tümeni'nin artçıları 2. Süvari Tümeni'nin tamamının geldiğini düşünerek tepeyi terk ederler ve verilen emir uyarınca Beşkarış köyüne giderler. Arkadan gelen 13 ve 20. alaylar buraya geldiğinde tepedeki 14. Süvari Tümeni değil Yunan makinalı tüfekleridir. Arkadan Yunan topçusu, burada Yunan ağır makinalı tüfekleri ve bu tepelerde tamamen Yunanlar tarafından sarılmış durumda, çekilen birlikler tarafından. İşte şu gördüğünüz vadi, Su İrkilen Vadisi, Ulucak'ın güneyindeki vadi. İki süvari alayı yaklaşık 1000'e yakın mevcutla buraya girerler ve bir kapanın içerisinde kalırlar. Yunan hatıratında da bir aşağı bir yukarı vadinin her çıkışını zorladıkları söylenir. Ama burada açıkçası artık bir kapanın, bir tuzağın içindedirler.
Yaklaşık yarım saat, bir saate yakın bir süre çeşitli çareler ararlar çıkmak için ama bulamazlar. İşte o aşağı yukarı gitme, değişik şeyler deneme sırasında 250'ye yakın Türk süvarisi burada şehit olur. Geri kalanlar da artık son bir gayretle başka çıkış olmadığı için bir huruç harekatı deneyerek, kılıçları çekerek dört nala taarruz eder ve Yunan cephesini yararak o çemberden çıkar. Az sayıda süvari ve biraz daha kuzeydeki 4. Kolordu birliklerine ulaşmayı başarır. İşte o cam pazarından geriye kalanlardan bir tanesi burası. Bu saha büyük ölçekte ağaçlandırma kurbanı olduğu için maalesef o şehitliklerin çok büyük bir kısmı bozulmuş durumda. Bir kısmı biraz daha aşağıda vadinin içinde var. Buradaki vadinin içinde var ama en belirgin olanı şu anda burası. Olucak'taki 13 ve 20. Süvari alaylarının şehitlerinin yattığı noktalardan biri burada 15 ila 20 kadar şehidimizin olduğunu düşünüyoruz. Ve o katliam gününün yaşandığı yerde hemen sol tarafımızdaki Su İrkilen Vadisi. Peki bu ağır bedel neden ödendi? İşte bu ağır bedel General Digenis'in ve Trikopis'in özellikle kuzeydeki neredeyse hiç el değmemiş diri durumdaki Yunan 3. Kolordusu ile birleşmesini Kütahya ve kuzeyinde engellemek için yapıldı. Evet, ağır bir bedel ödendi ama bunun karşılığında da ne oldu? Bunun karşılığında Trikopis ve Digenis artık kuzeye gitmekten vazgeçerek onlar da Dumlupınar istikametine dönmek zorunda kaldılar. Süvari burada kendi üstüne düşenin çok daha fazlasını başardı. Ahmet Zeki Soydemir'in hayalet süvarileri belki Ahır Dağı'nda biraz talihsiz bir başlangıç yapmışlardı. Belki burada çok ciddi bir trajedinin kurbanı oldular ama bu boşa değildi. Büyük taarruzu başarıya taşıyacak, harekatı zafere götürecek adımlar atılırken belki biraz böyle ağır bedeller ödenmesi gerekiyordu. Onlar da buraya isimlerini kanlarıyla yazdılar.